Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyitler için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli müminler, Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz ikindi namazını ve cenaze namazlarını dergahı izzetinde kabul ve makbul eylesin.
Bugün itibariyle aramızdan ayrılan Rabbimizin sonsuz rahmetine, bitmez tükenmez mağfiretine doğru uğurlayacağımız merhum Yasin Beyefendi'ye ve merhum Mehmet Beyefendi'ye Rabbimiz gani gani rahmet eylesin. Rahmetiyle muamele eylesin. Çıkmış oldukları bu ahiret yolculuklarını haklarında hayırlı ve mübarek eylesin. Bizler de bir gün bu fani dünyaya veda ederken Rabbimiz cümlemize imanlı ölümler, hüsnü hatimelerle birlikte cennetin anahtarı mesafesindeki her Müslümanın son arzusu kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eylesin. Geride kalan başta ailelerine, sevenlerine, bu acıyı paylaşan herkese Rabbimiz sabırlar ihsan eylesin. Kıymetli kardeşlerim, merhum Mehmet Beyefendi ve merhum Yasin Beyefendi Rabbimizin kendileri için takdir ettiği ömrü tamamladılar. Dünya imtihanını bitirdiler. Ahiret yurduna göç ederek aramızdan ayrıldılar. Rabbim mekanlarını cennet eylesin ve bugün onları dualarla son yolculuklarına uğurluyoruz. Son kez huzurlarınızda sizlerden hayır dua, hüsnü şehadet, helallik beklerler. Merhumları tanıyanları bilenler olarak âli hayatında kemali sıhhatindeyken merhumları nasıl bilirdiniz? Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a ve ahiret gününe inanmış, iman etmiş Müslüman kimseler olduklarına şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
O halde dünyadan ahirete müteallik, maddi manevi, dünyevi uhrevi, özellikle kul haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah rızası için son kez helal edin. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz helallığı ve şahitliği dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Merhum Yasin Beyefendi'yi Yeşil Yayla mezarlığına, merhum Mehmet Beyefendi'yi Yayla mezarlığına defnedeceğiz. Her iki cenazemiz için de mezarlıklara gitmek için servis otobüslerimiz mevcuttur. Evvela sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şerifleri için, huzuru devletlerinde bulunduğumuz Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin ruhu için, burada hazır bulunan cemaatimizin cümle geçmişlerin ruhu için, merhumların ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.